Merhaba hanımlar, Kendi Oyanı Yap YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Tığ battısını yaptıktan sonra iki sırada yapılan çok güzel, şık bir model. Yapımı kolay, görüntüsü çok güzel hanımlar. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli ve desenli yazmalara yapabilirsiniz. İlk sıraya yazmanın düz yönünden başlıyoruz. Kutu ve ilmekler yaparak tamamlıyoruz. İlmekleri kalemle yaptım. Siz isterseniz dondurma çubuğu veya 8 numara şişle de bu boylarda ilmekler yapabilirsiniz. İkinci sırayı tersinden yapıyoruz hanımlar. İkinci sırada ilmeklerimizin aralarını ve üzerini kum boncuklar sabitliyoruz. Boncuklarımızın düz yöne düşmesi için de ikinci sırayı ters yönden yapıyoruz. Böyle çok güzel bir kalem oyası hanımlar. Çok da farklı ve şık duruyor. Çeyizlere çok yakışacak bir model. Tığ battısında iki zincir çekerek yaptım. Şimdi sizinle birlikte başlayıp yapalım. Oyamıza, tığımıza bir kez ip alıyoruz. Yazmanın düz yönünden köşeye yakın herhangi bir tığ battıya giriyoruz. İpimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkarak başlıyoruz. Tam köşeden değil, iki parmak içeriden başlayalım. Köşenin daha iyi denk gelmesi için. Trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. Önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. 2 zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya girip 3 defa da çıkıyoruz. 3 oldu. Bu şekilde 4 kutu yapıyoruz. Dördüncü kutudan sonra 5 zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. Zincirin yanındaki ilk kutuyu atlayıp diğer kutunun içine sık iğne ile sabitliyoruz. Böyle küçük bir yuva oluşturduk. Bir zincir çekip tekrar düz yönünü çeviriyoruz. Burada oluşan yuvanın içine ipimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Kalemize takıp sıkılıyoruz. Yuvamızın içinden ipimizi alıyoruz. Bir sabitleyip bir zincir. Toplamda iki zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıp kalemize takıp sıkılıyoruz. İlmekleri yapmadan önce ipimizi çekip incelterek boşluğunu alalım. Daha güzel, ince, uzun durur. Bir de kalemi çıkarttığımızda kaçma yapmaz hanımlar. Yuvamıza giriyoruz. İpimizi alıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Mutlaka 2 zincir çekelim. Bir zincir çektiğimizde ilmeklerde açılma olabilir hanımlar. 2 zincir çektikten sonra kalemize takıp sıkılıyoruz. 3 oldu. Bu şekilde kalemin üzerine 6 ilmek takıyoruz. 4, 5, 6. 6. ilmeğimizi taktıktan sonra son yaptığımız trabzanın tepesine giriyoruz. İpimizi alıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Yandaki tığ battıya giriyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. Bu ilmek aralarına dörder kutu yapıyoruz hanımlar. Tekrar 2 zincir çekip bir kez ip alıyoruz. Önce bir, sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. Bu şekilde 4 kutu yapıyoruz. Dördüncü kutumuzu yaptıktan sonra 5 zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. Zincirin yanındaki kutuyu atlayıp diğer kutunun içine sık iğne ile sabitliyoruz. İlmekler arasında böyle iki kutu kalmış oluyor hanımlar. 4 kutu yaptık. İkisi ilmeklerimize gitti. Arada böyle iki kutu kaldı. Burada bir zincir çekiyoruz. Düz yönünü çeviriyoruz. Yuvamızın üzerine sık iğne ile sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıp kalemimize takıp sıkılıyoruz. Yuvamızdan ipimizi alıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıp kaleme takıp sıkılıyoruz. Tekrar kalemin üzerine 6 ilmek takıyoruz. 3, 4, 5, son 6. ilmeğimizi de aynı şekilde takıp tamamlıyoruz. Burada trabzan tepesine giriyoruz. İpimizi alıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya girip 3 defa da çıkıyoruz. Tekrar hanımlar 4 kutu yapıyoruz. Dördüncü kutudan sonra dönüp ilmeklerimizi yapıyoruz. İlmekler arasında 2 kutu kalmış oluyor. Her zamanki ördüğüm tığımı bulamadım. Bu tığı da yeni almıştım ama hanımlar biraz rahat öremedim. Böyle ipin katından alıyor. Bakın dördüncü kutuyu yaptık. Burada 5 zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. Zincirin yanındaki kutuyu atlayıp diğerine giriyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz. Bir zincir çekip düz yönünü çeviriyoruz. Zincirimizin üzerine ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıp kalemimize takıp sıkılıyoruz.
Yapımı kolay hanımlar. Zaten ilk sıra genelde kalem oyalarının yapıldığı sıra gibi ikinci sırası farklı. Çok güzel duruyor. Kalem oyaları zaten çok zarif ve güzel model hanımlar. Bu da çok değişik. Ben çok beğenerek yaptım. Vaktim olduğunda kendime de yapmayı düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Böyle 6. ilmekten sonra hanımlar trabzanımızın tepesine giriyoruz. İpimizi alıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya girip 3 defa da çıkıyoruz. Oyamızın ilk sırasının yapılışı bu şekilde hanımlar. Böyle yazmanın dört bir tarafını tamamlayıp birleştirdikten sonra ipimizi kesip ikinci sıraya ters yönden başlıyoruz. Boncukların düz yöne düşmesi için ikinci sırayı ters yönden yapıyoruz. Ben örnek amaçlı ördüğüm için bu kadar yaptım hanımlar. Siz yazmanın etrafını tamamlayıp burada birleştirdikten sonra ipi kesip ikinci sıraya başlayabilirsiniz. Ben de burada ipimi keseyim. Birlikte ikinci sıraya başlayalım. İkinci sıraya oyamızın tersinden köşeye yakın herhangi bir ilmeklerden bir tanesinin içine ipimizi sık iğne ile sabitleyerek başlıyoruz. Sabitledikten sonra bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Aynı ilmeğe ve yanındaki ilmeğe girip sık iğne ile sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Buradaki iki ilmeğimize ve yanındaki sıradaki ilmeğe girip boncuğumuzu sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Girdiğimiz 3 ilmeğin içine giriyoruz. Bir de sıradaki ilmeğe girip boncuğumuzu sık iğne ile sabitliyoruz. Girerken hanımlar ilmeklerin düzgün olduğuna dikkat edelim. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Buradaki 4 ilmeğe ve sıradaki ilmeğe girip sık iğne ile sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 5 ilmeğimizin içine ve sıradaki ilmeğe girip sabitliyoruz. İlmekler bitinceye kadar aynı işlemle birer boncukları sabitledik hanımlar. Burada bir zincir çekiyoruz. 3 boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Şöyle arkaya doğru yatırıyoruz. Tüm ilmeklerin içine girip sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buradaki ilmeklerimizin üzerini 8 kez dolduruyoruz. İlmeklerin altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. 1, 2, tüm ilmeklerin içinden giriyoruz. İpimizi alıp üzerine kapatıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.'den sonra bir zincir çekip küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektikten sonra şöyle küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Sıradaki ilk ilmeğin içine sık iğne ile örümceğimizi sabitliyoruz. İlmeklerin düz olduğuna dikkat edelim hanımlar. Burada bir boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Girdiğimiz bir ilmeğin ve sıradaki ikinci ilmeğin içine girip boncuğumuzu sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. İki ilmeğin içine ve sıradaki ilmeğin içine girip sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Buradaki 3 ilmeği ve sıradaki ilmeğe girip sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 4 ilmeğimizin içine ve sıradaki ilmeğin içine sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 5 ilmeğin içine giriyoruz ve sıradaki son 6. ilmeğe de girip sabitliyoruz. Burada ilmeklerin düz olduğuna çok dikkat edin hanımlar. Görüntüsü bozuk olur yoksa. Bakın 5 boncuğu ilmeklerimizin içine sabitledik. Son ilmeğe battıktan sonra bir zincir çekiyoruz. 3 boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Şöyle arkaya doğru yatırıyoruz. Tüm 6 ilmeğin üzerine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buradaki ilmeklerimizi 8 kez dolduruyoruz. Sabitlediğimizde sayarsanız 9 oluyor hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.'den sonra bir zincir çekiyoruz. Şöyle küçük hanımlar 2 kutu uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Bak şu aradaki 2 kutu uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Sıradaki ilk ilmeğin içine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir boncuk kapatıyoruz. Aynı ilmeğe ve sıradaki ilmeğe giriyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz. Bir boncuk kapatıyoruz. 2 ilmeğe ve sıradaki ilmeğe girip sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 3 ilmeğimizin ve sıradaki ilmeğin içine sık iğne ile sabitliyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 4 ilmeği ve sıradaki ilmeğe sabitliyoruz.
Bir boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. 5 ilmeği ve sıradaki ilmeğin içine sabitliyoruz. İlmekleri bu şekilde tamamladıktan sonra bir zincir çekip 3 boncuk alıyoruz. Sıkı bir şekilde bu 3 boncuğu sıkı kapatın hanımlar. Bir zincir daha çekip şöyle arkaya doğru yatırıp 6 ilmeğin üzerine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buradaki ilmeklerimizi 8 kez dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.'den sonra bir zincir çekip küçük bir örümcek yapıp sıradaki ilmekleri de aynı şekilde tamamlayıp oyamızı bitiriyoruz. Oyamızın yapılışı bu şekilde. Oyamızın elimizden çıkmış hali bu şekilde oldu hanımlar. Biz ikinci sırayı ters yönden yaptık. Boncuklarımız düz yöne çok güzel bir şekilde düştüler. İpi çekip incelterek yaptığımızda bakın ilmekler gayet güzel ve düzgün duruyor hanımlar. Ütüsünü yapmadan bile güzel duruyor. Ben buradaki modelin ütüsünü ilk önce tersinden daha sonra düz yönünden üzerine basıp kaldırarak yaptım. İlk ütüsü önemlidir hanımlar. Ütüsünü çok dikkatli yapın. Şöyle iyice yerleştirdikten sonra ilk önce tersinden daha sonra düz yönünden üzerine basıp hafif de alttan üste doğru iterek ütüsünü yapabilirsiniz. Ters yönden görüntüsü bu şekilde. Düz yönden de bu şekilde hanımlar. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli ve desenli yazmalara yapabilirsiniz. Çok farklı ve şık bir model hanımlar. Açık renklere de koyu renklere de çok yakışır. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Güzel günlerde de kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.